Dedim stat işinde bir sessizlik oldu. Ne oldu? Hiçbir sıkıntı yok. Proje firmalarıyla görüşüyoruz. Ankara'da devletin kademelerine bu hufeler için gittik ya. Bunu da anlattık. Anlattığımız konulardan biri dedi. Ve ben hala şey zannediyorum. Hep öyle anlatıldı bak. İki kale arkasını yapacaksınız değil mi dedim. Ne iki kale arkası dedi ya. Biz dedi maratona da kat çıkacağız. Fenerium'a da kat çıkacağız. Zaten öyle 65 bin oluyor. Hatta onu 65.907, 1907'ye eşleyeceğiz dedi. 71.907 olsun dedim. Olmuyor dedi. 65.907 dedi. Ama dedi bütün taraflara yapacağız dedi. E dedim nasıl olacak? Maraton tarafı biliyorsun ben çok video çektim orada. Gittim Seyrantepe'de de çektim.
Evet.
Bu Seyrantepe stadının altına yol geçiyor falan filan. Biraz benden de ilham almışlar.
Evet.
Seyrantepe stadının basın tribünün olduğu tarafta verin bunları bravo bak. Bak Seyrantepe'ye gittim. Samiyen burası.
Evet. Evet.
Kimse yokken gittim video çektim. Kafaya koydum. Bak burada bak oradan araba geçiyor ya bak siyah araba. Ben de kendi arabamı arkaya koydum. Buradan Vadi İstanbul'a iniyorsun. O yol birazdan o araba tünele girecek.
Evet.
O tünel stadın tribünlerinin altına denk geliyor. Niye maratonun altındaki o arkasındaki yolu da tünel yapmayacaksınız dedim. Öyle yapacağız dedi. Oraya üst geçit yapacağız dedi. Ya dedi yolu altı alacağız ya da yol kalacak. Üstünü kapayıp üst geçit yapıp maratonda da kat çıkıp ayakları yola sıfırlayıp insanları, şimdi yola ayakları sıfırladığın zaman insanlarla arabalar böyle iç içe geçemez. İnsanları yukarı vereceğiz dedi. Üst geçit dedi. Aynısı olacak. İlham oldum, ilham Fenerbahçe'ye.